Levent abi.
Şimdi öncelikle ben Sergen Hoca'nın o başındaki lafını diyor ya, futbolun iki yönde bir takım oynamalıdır diyor. Toplu hücum, toplu müdafaa. Bu geçmişte bana bir şey hatırlattı. Haldun'un da yaşı mütür. Güven abi biliyordur İzmir'de seyrettiği için. Bir Göztepe takım vardı efsane.
Ali Artunerler.
Ali Küçük, Mehmet Hüseyin, Büyük Mehmet Çağlayan, Ertan Gürsel, Nevzat, Nihat Fevzi Halil.
Adnan Süvari yönetiminde.
Şimdi Adnan Suvari'nin yönetimindeki bu takım ben Fuar Şehirleri Kupası'nda yarı final oynadığı maçlara kadar hepsini seyrettim.
Yani bir araya gireceğim. Levent abi hiçbir şeyi unutmaz.
Evet.
Cep telefonunda masada, şu anda telefon arızalı olduğu için akıllı telefonda kullanmıyor. Yani şu takımı yazmış Levent abi hiçbir yere bakmadan. Hani benim önümde bilgisayar var, telefonum var.
Evet, tabii bu.
Levent abi normal bir telefonda gelmiş bugün ama hafızasında da dikkat çekmek <laughs> istedim.
Şimdi buradaki en büyük özellik bu. Güven abi
Levent abi gerçekten müthişsiniz.
eyvallah. Öncelikle ard arda kısa dönemde ölen Halil Kiraz'a ve Nevzat Güzelirmak'a da burada tekrardan Allah rahmet eylesin diyelim.
Nevzat Güzelirmak. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bunlar efsane. İngiliz Nevzat, Bombacı Halil lakaplarıydı. Evet. Buldozer Fevzi, rahmetli Gürsel Kaptan'ı Kestaneydi lakabı. Yani bunlar kolay yetişen değildi. Ben
Stada adı
Şu anda
bu tür yönleri.
verilen Gürsel Aksel.
stada adı verilen Gürsel Aksel.
Evet.
Yani dolayısıyla bu efsaneleri de anıyorum, rahmetle ölenleri, sağ olanlar varsa Allah sağlık ömür versin. Güven abinin dediği gibi ben böyle rakamlara takılmıyorum. Yeni bir moda çıktı Türkiye'de. 6 numara, 8 numara, 15 numara, 20 numara. Böyle bir şey yok. Her futbolcu her yerde oynayabilir. Eğer kendini hazır hissediyorsa. Oynayamıyorsa oynayamam diyecek. Tamam, bunu bileceksin. Dolayısıyla Sergen Hoca'nın o lafına %100 katılıyorum. Bir takım oyunda varsa Beşiktaş gibi gövdeli bir takım 3-0 skordan sonra 2 tane gol yemez. Takım savunmasını doğru yaparsın. Rakibe pozisyon bile vermesin. Maç 10 dakika daha olsa Denizli maçı ortak olacak. Denizli maçı ortak olacak. Şimdi burada Sergen Hoca bunu araştırması lazım. Senin takımın niye bu savunmayı doğru yapmıyor diye. Niye rakibi durdurmuyor diye. Çünkü maçın bütününde Denizlispor'un ben Beşiktaş tehdit ettiğini gören bir pozisyonuna tanık olmadım. Oyun oynayan Beşiktaş farkı arttırabilecek. Beşiktaş 3-0'ı bulmuş bir Beşiktaş.
Denizli 75. dakikada ilk defa Beşiktaş ceza sahasına girmiş.
İşte mesela bu oyunu yok. Sen oyundan atılıyorsun, 10 kişi kalıyorsun. Şimdi o süreçte 2 tane gol yiyorsun. Bence Sergen Hoca kafayı öncelikle buna yorsun. Buna yorsun. Yani bu Wellington'un, El Sekan'ın sorunu değil. Bu oyuncular Alanya'da ön plandaysa, bugün Beşiktaş'ta ön planda olamıyorsa bunun iki nedeni vardır. Ya takıma uyum sağlayamıyorlar ya da hatalı transferler. Beşiktaş'ın oyuncusu değiller. Ben öyle değerlendiririm bunu. Yani sonuçta bu oyuncuların ikisi de Beşiktaş'a şartlar gereği bonservis bedeli ödenmeden alındı. Öyle değil mi?
Evet.
Doğru.
Yani Beşiktaş'ın paraları vardı. Biz Beşiktaş'ta Marcelo'ları da gördük, Pepe'leri de gördük. Vida'yı da görüyoruz. Ama bunun ötesinde Eğer Beşiktaş takımı takım halinde bu savunma dengesini kuramıyorsa, rakipten ki senden kalite olarak geride olan bir takımdan iki tane gol yiyorsa ben bunu sorgularım hocam. Kusura bakma diyorsun ki ligi dördüncü bitseydik direkt katılırdık. Şampiyonlar Ligi'nde PAOK'a elenmenin baş sorumlusu sensin Sergen Hocam. Lens'i sağ bek oynattın. Sonra değiştirdin, oyuna hakim oldun. Oyunun başından itibaren Lens oynamasaydın sağ bekte belki de seni PAOK elemeyecekti. Yani orada mazeretler yok. O gün dedim transferler yapılmadı diye. Bu süreç başlarken yönetim sana söyledi. Ahmet Nur Çebi dedi ki yani hiç başkanı öfkelenmesinin bir anlamı yok kimsenin. Başkan çıktı şöyle söyledi. Dedik ya durum ortada. Para, pul ortada. Harcama yapabileceğimiz durumlar ortada dedi. Yani ona göre bütçeye göre hareket etti. Sen bunu biliyordun hocam. Bilerek bu görevi üstlendin. Ve çok güçlü geldin. 25 bin taraftar geldi sana imza törenine.
Ya bir tek şey söyleyeceğim Levent sadece. Ya şu Rozier diye bir oyuncu aldın. Para mı buldun bir yerden?
Evet.
Para mı buldun bir yerden?
Yo. Niye almadın?
Rozier'i PAOK maçından niye önce niye almadın?
Almadı. Evet.
Ya işte ben bu bütün hikaye bu zaten yani.
İşte bütün hikaye o. Ben de sen kesmişsin bir cümlede
Ha, ben kesmek istemedim de şey bugün.
ben söyleyeyim.
Estağfurullah canım, araya girmek serbest ya.
Yo estağfurullah.
Şimdi bakın Ahmet Nur Çebi de bunu çok tekrarladı. Başka kulüp başkanları da yineleyip duruyor. Şimdi biz diyor bütçeyi 8 milyon, yani transfer harcamalarını 8 milyon avro aşağı düşürdük. Tebrikler. Ama bu ne zaman daha çok tebriki hak eder biliyor musun? 8 milyon aşağı düşürmek.
Sonuçlarla desteklenirse, değil mi?
Sen evet, yani sen 8 milyon parasal avantaj sağlarsın ama futbol değerini kaybetmezsin. Hatta yüceltirsin. O zaman ben seni alkışlarım. Yoksa satarsın takımın hepsini, amatör takımdan çıkarsın sahaya.
18 milyon da karlı olur.
<laughs> 18 milyon da kar edersin. Bunu kaçırıyorlar. Tek taraflı bakıyorlar olaya.
Yani sonuçta ben Beşiktaş takımının bu transferlerden sonra daha iyi bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Bu oyunu oynayan bir takım, rakibine bu pozisyonları vermeyen bir takımın 11 kişi kaldığı süreç içerisinde bu ligin dengesini belirleyebilecek, yani terazisi olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Çünkü zirve yarışlarında etki olacaktır. Kendisi de bu işin içine girmek istediğinden dolayı. Ama bir şey, yani bu kadar öfkelenerek, kızarak, bazı oyunculara tepki koyarak bu işler yönetilemez. Konya'da şeye kızdın, hata yaptı Vida'ya, bir sürü oyuncuya gittin. Neydi? Antalya maçı mıydı? Mağlup olduğun işte Gençler Birliği maçında
Gençler Birliği maçı.
Gençler Birliği.
tribüne aldın. Hayır. Sen Beşiktaş'ı cezalandırıyorsun. Futbolun içerisinde bir yanlış varsa herkes bu yanlışı yapıyor. 3-0'dan 3-2'ye geldiği skorda tamamen takımı mı suçlamamız lazım? Yapma. Bak ne diyoruz sana? Herkes savunma içinde olmalıdır diyorsan doğrudur. Ben sana örnek verdim. Toplu hücum, toplu müdafaa. Yani bu futbolun gereği budur zaten. Herkes bütün takımla koşarsa önde baskı yaparsın. Top rakibe geldiği zaman arkaya gelip takım halinde savunma yaparsın. Bir takım takım halinde gol atar, takım halinde gol yer.
Aboubakar yürüyecek hali kalmamış adam. Bitti,
O zaman oyunda tutma.
Sonlara doğru.
tükendi fizik. Ondan 90. dakikada değiştirdi. Ki bir kişi eksiksin. 4-4-1'e dönmüşsün. Öndeki adamın hızlı deparı olan adam olması lazım.
Ama skordan değiştirmiyor Güven abicim. Skordan değiştirmiyor. Rahat skor. 3-0 skor. 3-2'lik skor 88'de ortaya gelseydi o Beşiktaş'ın paniğinde Denizlispor bir daha gol bulabilirdi. Bu kadar kolay mı ya? Bu kadar çözülmek kolay mı büyük takım için? Bence bir takım, büyük takım planlarını yaparken sahada 11 kişiye göre değil 10 kişi kalabilecek şekilde de yapmalıdır diye düşünüyorum. Onun da oyuncu rolleri farklıdır. Teknik adamın görevi o doğru hamleleri yapıp oyunu sonlandırmakla görevlidir. Yoksa 11 kişiyle oynamak kolay. Ama 10 kişi 11 kişi oynayıp eğer rakibe pozisyon vermiyorsan o zaman senin sisteminin doğru çalıştığının bir göstergesidir.
Levent, bunu antrenmanlarda yapıyorlar. Yani ben hani biliyorsun yöneticilik de yaptığım için zaman zaman gittiğim yerlerde 10'a 11 oynatıyorlar gerçekten. Ama tabii orada galiba kırılma noktası şu. Bilmiyorum Güven abi de katılacak mı ama şimdi 67. dakikada Joseph oyundan çıkıyor. Yani kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Sen 10 kişi kalıyorsun. O sırada 3-0 galipsin. Ve 76'ya kadar gol gelmiyor. Sen o arada işte iki santroforundan, aslında iki santroforla oynuyorsun. Kaylar'ın sol açık gibi oynuyor ama yani kanat forvet gibi oynuyor. Bir tanesini alman gerekiyor. Orta sahaya bir takviye yapman lazım. Şimdi oyun böyle bir şey. Tamam 10'a 11, ha nasıl olsa rakipte fazla bir şey yok. Ama rakibin de artık bir yerde canlanacağını hesap edeceksin. Yani 10 kişi kalıyorsan sen o da
Golü yedikten sonra yaptı. Necip'i aldı.
işte onu söylüyorum.
Evet, doğru.
Yani sen şimdi orada o hamleyi yapsan, bir oyuncu çıkartıp önden o hamleyi yapmış olsan ne yapacaksın? Denizlispor'da o kadar kolay sana gelmeyecek. Orta alanın çabuklaşacak, kalabalıklaşacak.
Abi tabii hayır, bir de Larin de yoruldu, N'Sakala da yoruldu. O sol tarafı çöktü Beşiktaş'ın. Oradan geldi Denizli Spor bütün organizasyonu.
Tabii yani
Ben sana söyleyeyim mi? 11'e 11 olsaydı da Denizli o golleri atacaktı.
Atamaz.
Yani çok aha şu olurdu.
Ben zannetmiyorum.
Beşiktaş da atardı iki tane daha. Yani öne çıkacak takati kalmadı.
ya
O oyun, ama şu var, demin konuştuğumuz şey, Fenerbahçe'de Sosa'yı çıkarıyorsun. Gel diyorsun, işte kimi istersen onu alıyorsun. Bilmem Mert Hakan'ı alıyorsun. Beşiktaş'ta Aboubakar'ı çıkardığın zaman en fazla Güven'i koyacaksın.
abi orada Aboubakar meselesi değil de
O da önemli. O da oynar. O da golcü bir oyuncu.
Ya onu yaptı da dakika 90'da
hay şöyle bir şey.
Geç kaldı.
yapmış.
Hayır, onu şöyle bir şey var. Benim için en önemli olay ne biliyor musun? O 90. dakikada yapılan hamle değil. Benim için önemli olan şu. Kırmızı kartı gördün. Gördüm ben teknik adamların 10'a 11 oynattıklarını antrenmanlarda yapıyorlar bunları. Tamam, onu anladım. Sen şimdi 67'de kırmızı kartla 10 kişi kaldıysan rakibe saygı duyacaksın. Diyeceksin ki bu rakip de benim üstüme gelecek. O zaman Ne yapacaksın? Öndeki iki, ayrıca şunu da söyleyeyim. Ghezzal da o kadar hazır değil. Yani şimdi öndeki üçlünden
Ya Ghezzal zaten en fazla bir devre oynarım diye demeç verdi. Tam
yani şimdi üçü hazır değil. Sen üçünü de sahada tutuyorsun. Orta alanın zayıflıyor. Orta alandan eksiliyorsun. Şimdi orada teknik adam yanlışı var. Yani öyle herkes önde oynar, herkes arkada oynar değil. Bazen arkada oynarsın, bazen önde oynarsın. Bu işler böyledir yani.